Şair Abdurrahim Karakoç. Yorumlayan Cemal Gören.
Hakim beğ, gene tehir etme üç ay öteye. Bu dava dedemden kaldı hâkim beğ. Otuz yılda babam düştü ardına. Siz sağ olun, o da öldü hâkim beğ. Kırk yıl önce, yani babam ölünce, Kadılıklar hâkimliğe dönünce, Mirasçılar tarla takım bölünce, İrezillik beni buldu hâkim beğ. Yaşım yetmiş iki, usandım gel git, Bini buldu burada yediğim zılgıt. Eğer diyeceksen bana ne, öl git. Oğlumun bir oğlu oldu hâkim beğ. Sekiz evlek tarla, bir geverlik su. Yüz yılda höküme bağlanmaz mı bu? Kazanmasam da hu, kazansam da hu, canım ta burnuma geldi hâkim beğ. Keşife, meşife, damgaya, harca, kanımız kurudu, harca da harca. Sayenizde avukatlar yıllarca, fakiri yoldu da yoldu hâkim beğ. Mübaşir itekler, kâtip zavırlar, değişti bizde de göya devirler. Yüz yıl önce adam yiyen gavurlar, tapucuyu aya saldı hâkim beğ. Kabahat sizde mi, kanunlarda mı? Şaşırdım billahi yolu yordamı. Kızma sözlerime, alam kadanı, sıkıntıdan içim doldu hâkim beğ. Mülkün temeliydi adalet hani? Bizim hak temelde saklı mı yani? Çıkartıp da versen kim olur mani? Yoksa hırsızlar mı çaldı hâkim beğ?
Hem davacı pişman, hem de davalı. Bu yolda tükettik çulu çuvalı. Sabret makamından çalma kavalı. Sürüler ekine daldı hâkim beğ. Sürüler ekine daldı hâkim beğ.